Bir soru bir konu videomuzda karşınızdayım. Sorumuz TYT Fizik Soru Bankası'ndan. Harekette temel kavramlardan olan alınan yol ve yer değiştirme ile ilgili. Şekilde görüldüğü gibi K noktasından harekete başlayan hareketlimiz L noktasına şekildeki yörüngeyi izleyerek ulaşmış. Aldığı yol ve yer değiştirmesinin büyüklüğü soruluyor. Alınan yol skaler bir büyüklüktür ve izlenen yolun yani yörüngenin uzunluğu ile ilgilidir. Hareketlimiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 birim yol almış. Görüldüğü gibi iki ihtimal var. Yer değiştirme ise vektörel bir büyüklüktür ve bu vektör harekete başladığımız noktadan harekete bitirdiğimiz noktaya doğru çizilen bir vektördür. K noktasından L noktasına doğru çizeceğimiz şu vektör yer değiştirme vektörü olarak tanımlanabilir. Bu vektörün uzunluğunu bulmak için şuradaki dik üçgenden faydalanabiliriz. Pisagor bağıntısını kullanırsak üçgenin bir kenarı 4 birim, diğer kenarı 3 birim. 3'ün karesi artı 4'ün karesi eşittir yer değiştirmenin karesi şeklinde Pisagor bağıntısını yazarsak buradan delta x 5 birim olarak bulunur. Yer değiştirmenin büyüklüğü 5 birim oldu. O halde doğru yanıtımız B seçeneğinde verilmiştir. Videolarımızın devamı gelecek. Beğendiyseniz takipte kalın.